Evet. Şimdi en küçük ortak kat ya da kısaltılmış haliyle EKOK kelimesinden bahsedeceğiz. 15 ve 25 sayılarının teoride nasıl yapıldığı ile ilgili 15'in katlarını alıyoruz. Tabi sonsuza kadar gittiği için hepsini almamıza gerek yok. 15, 30, 45, 60, 75 şeklinde devam ediyor. 25'in katları da 25, 50, 75, 100, 125. Bunların ilk çakışan, ilk bir araya gelen katları şurada da görüldüğü gibi 75'tir. Bundan sonra 75'in her katında bunlar ortak olarak bir araya gelecektir. Mesela 75, 150, 225, bundan sonraki katı bir 75 sonra yani 300 şeklinde devam edecek. Tabi bunların en küçük ortak katı 75 olacaktır. Bize de sorulan budur. Ama biz bunu tabii ki de bu şekilde yapmayacağız. 15 ve 25 sayılarını asal çarpan algoritmasında olduğu gibi bölerek yapacağız. En büyük ortak bölen EBOB'a gelecek olursak 16 ve 20 sayılarının EBOB'unu bulun diye bir soru sorulduğunu farz edelim. 16'nın bölen ve çarpan kelimesi aynı olduğu için 16'nın bütün çarpanlarını buraya yazdım. 1, 2, 4, 8 ve 16 şeklinde. 20, 1, 2, 4, 5, 20 ve 10 ve 20 şeklinde hallettik. Ortak olan çarpanlara dikkat ederseniz 1'ler, 2'ler, 4'ler ortak çarpanlardır. Bunlar arasındaki en büyüğü EBOB olacaktır. O da 4'tür. Şimdi dikkat ederseniz bunun en büyük ortak böleni ya da çarpanı 4'tür. Fakat diğer çarpanlarını da bu 4 sayesinde bulabilirsiniz. Yani 4'ün daha alt çarpanları olan 1 ve 2 ve 4'ün kendisi diğer ortak çarpanlardır. Tabii farklı olarak biz normalde soruları elbette ki böyle yapmayacağız. Bu teoride olan kısmı. Pratikte ise şöyle kullanacağız bu soruları. Diyelim ki bize aynı mantıkla 15 ve 25 sayılarının ekokunu ve aynı zamanda da EBOB'unu bulacağımızı farz edelim. Mesela önce diyelim ki 3 ile başlayalım. 2 ile bölünmez bu sayı. Her ikisi de 3 ile bölünmeyeceği için buraya 5 yazarız. 15'i 3'e böldüğünüzde 5, 25 3 bölünemediği için onu direkt aşağıya yazıyorsunuz. Bundan sonraki böleni 5, 1, 25'i 5'e böldüğünüz zaman 5. Bu 1 kalana kadar devam ettik dikkat ederseniz. Bu da 1 kalana kadar devam edeceğiz ve olayı bitireceğiz. Bunu üslü olarak yazarsanız 3 çarpı 5'in karesi yani 3 çarpı 25'ten 75 olduğunu ekok 15,25 eşittir 75 olduğunu zaten bir önceki ifademizde de hatırlarsınız. 75'in katlarını alırsanız diğer ortak katlarını bulabiliriz. Diyelim ki 15 ve 25'in bir de EBOB'unu bulalım. Onu da aynı Algoritma sayesinde bulabiliriz. İkisini de aynı anda ortak olarak bölen ifadeye bakıyoruz. Şuraya dikkat ederseniz 5 her ikisini de şurada bölmüş. Bu 3'ler bölmemiş, bu 5'ler bölmemiş. Dolayısıyla bu sayının EBOB'u 15,25 eşittir 5 demeniz yeterli olacaktır. EBOB ve EKOK problemlerinde bunda ayrıntısına devam edeceğiz. Burada birkaç şeyden daha bahsetmek istiyorum. Özellikle bir iki örnek daha yapayım isterseniz. Mesela diyelim ki 36 ve 48'in ekokunu sorduğunu farz edelim. 36 ve 48'i asal çarpan algoritmasıyla tekrar yazıyoruz. 2'ye böldük 18, 24, 2'ye böldük 9, 12, 2'ye böldük. Ekok ve EBOB'u da soralım hatta. İkisini de aynı anda bulmanın yöntemini de daha iyi görelim. Aynı anda bölenlere de bu arada işaret koyalım. 2, şuradaki 2 böldü. Buradaki 2 de böldü. 3 böldü. Ona da işaret koyalım. 3'e böldüğünüz zaman 3, 12'yi 3'e böldüğünüz zaman 4. Buradan devam edelim bölmeye. 2 ile devam edebiliriz. 2, burada 3. Bir daha 2 yazarız. 1, 3. Buradaki 3'ü bir daha yazarız. 1. Dikkat ederseniz şuradaki işaret koyduklarım bana EBOB'u verecek. EBOB 2 kere 2 yani 2'nin ikinci kuvveti çarpı 3. Yani 4 kere 3. Bu iki sayının EBOB'u 12'ymiş. Ekoksa bu sayıların tamamen çarpımı yani 1, 2, 3, 4 tane 2 var. 2 üzeri 4 çarpı 3'ten de 2 tane var. 3 üzeri 2 yani 2 üzeri 4 16, 3 üzeri 2 9, 6 kere 9 54, elde var 5, 9 kere 1 9, 5 daha 14. Yani 144 sayısı da bu sayının ekoku olacak. Şimdi biz tamamen pratikte bu şekilde yapacağız. Hatta problemlerde de bu yöntemi kullanacağız. Herhalde görüyorsunuz üslü sayı şeklinde. Şuradaki işaret koyduklarım EBOB'da çarpacağınız ifadelerdir. Burada iki önemli nottan bahsetmek istiyorum. Birincisi birbirinin katı olan sayılar. Not. Birbirinin katı olan sayıların birbirinin katı olan sayıların ekoku büyük sayıya, EBOB'u küçük sayıya eşit olur. Bu sorularda bayağı işimize yarayacak bir ifade. Mesela diyelim ki 15 ile 75 sayılarının ekokunu ve EBOB'unu kafadan rahatlıkla söyleyebiliriz. 15, 75 sayısı 15'in 5 katı olduğundan dolayı ben bunun ekoku direkt büyük sayıya yani 75, EBOB'unun da direkt küçük sayıya 15'e eşit olduğunu hayat kurtarıcı notlardan biri olarak söylüyorum. Burada ikinci notum ise şöyle olacak. Yani birbirinin katı olan sayılar gördüğünüz gibi büyük sayıya ekok, küçük sayıya da EBOB olduğunu söylüyoruz. Burada hayat kurtaran ikinci not da şöyle. Aralarında asallıktan bahsedeceğim. Aralarında asal sayıların EBOB'u 1, ekoku ise sayıların çarpımına eşittir. Yani şundan bahsetmek istiyorum. Diyelim ki 15 ile 9'un, pardon o 9 olmaz. 15 ile 8'i düşünelim. 15 ve 8 sayılarının EBOB'u, bu iki sayının hiç ortak noktası yoktur. Aslında vardır. 1'dir. Ekok ise 15 ile 8'in çarpımı olan 5 kere 8 40, 120 sayısına eşittir diye söylemek istiyorum. Bundan sonraki derslerde EBOB ve EKOK'la ilgili problemler yapacağız. Onlarla ilgili kısa ayrıntılı şeyleri de bir dahaki derste anlatacağız.